Evet millet, şu an ekran okuyucu ile erişilebilir YouTube kanalındasınız. Konumuzda PowerAmp uygulaması üzerinden şöyle
Ana One PowerAmp. PowerAmp.
Telif oluşturmamak adına dosyayı duraklattım. Dosya bize ait değil. Konumuzda PowerAmp uygulamasının ayarlarından Bluetooth bağlandığında otomatik devam ettir özelliğini kapatacağız.
Semirafi, an, ara, ek, efektler, ara, ana, S, S, ana menü, kapat, PowerAmp, PowerAmp ayarları, PowerAmp ayarları, 1 ayar, 2 görünüm tem, 3, 4 görs, 5 arka 6 albüm, 7 kitaplık, 8 kulaklık, PowerAmp ayarları.
Şuradan Bunun nereden kapatıldığını göreceğiz. PowerAmp uygulamasından ana menü, PowerAmp ayarlarına giriyoruz. Kulaklıklar seçeneği burada.
Power 7 kitaplık, 8 kulaklık, Bluetooth bağlantıda duraklatma, sürdürme, kulaklık düğmeleri.
8. 8. sırada yer alan seçeneğe gireceğiz.
PowerAmp ayarları.
Şunu bir
Ana sayfa 100. 1, 2 kulaklık bağlantısı kesilince duraklat kablolu, Bluetooth kulaklık, USB DAC bağlantısı kesildiğinde duraklat. Açık anahtar.
Bu açık olsa da önemli değil, kapalı olsa da önemli değil.
3 kablolu kulaklıkta, kapalı anahtar.
Aslında bunun kapalı olmaması lazım. Gerek gizli PowerAmp'ımda gerek açık PowerAmp uygulamamda bunu kapatmamam lazım. Gizli kısmına birazdan geleceğiz.
4 Bluetooth'ta devam et. Bluetooth cihazı bağlandığında oynatmaya devam et.
Bunun varsayılanda kapalı geldiğini,
Kapalı anahtar.
pardon, bunun varsayılanda açık geldiğini belirtmek istiyorum. İkinci alanda bu çok iyi değil. İkinci alanında kullandığım PowerAmp'ın içinde şifreli dosyalar var. Bu herhangi bir Bluetooth aygıtına bağlandığımda ses alıp dışarı aktaran türden Bluetooth aygıtlarından bahsediyorum. Herhangi birine bağlandığımda şifreli dosyaların seslerini dışarı aktarıyor.
Onun için bunun gizli alanda kapalı olması lazım. Gizli alandaki PowerAmp uygulamasında bunun kapalı olması lazım.
4 Bluetooth'ta devam et Bluetooth kapalı anahtar.
Şu an burada kapalı çünkü gerektiğinde dışarıdan bazı aygıtlara bağlanıyorum. Dışarıya ses veren türden Bluetooth aygıtlarına bağlanıyorum. İstediğim müziği oynatmak isterken bunlar bağlandığında direkt PowerAmp çevrim dışı müziklerimin sesini aygıtlara aktarıyor. Ve ben bunun yaşanmasını istemiyorum. O yüzden burası burada kapalı. Normalde burada kapalı olması gerekmez aslında. Bunun ikinci alanımdaki PowerAmp'ta kapalı olması gerekir.
5 Ses odağı. Ses odağı ayarlarında diğer birkaç çalma, sürdürme seçeneği mevcuttur.
Ses odağı pek ikinci alan için önemli değil.
6 Düğmeler, header.
Çok da ikinci alana değinmeyelim. Ve evet millet, bugünkü kaydımızda
1, 2, Easy Voice Recorder Pro.
PowerAmp uygulaması üzerinden Bluetooth bağlandığında sesi oynatmaya devam et ya da Bluetooth bağlandığında sürdür seçeneğini kapalı hale nasıl getiririz, ona değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir kayıt olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
Duraklat.